Halı Sarayı İskenderun'da dev kampanya başlatıyor. İskenderun Pac Meydanı Dönerciler Çarşısı yanında Perşembe günü indirimli halı, yolluk ve farklı ürünlerin indirimi başlıyor. Tek kişilik merinos battaniye sekiz yüz elli T L yerine sadece üç yüz T L. Saray üçlü mutfak havluları üç yüz elli T L yerine sadece elli T L. Mutfak önlükleri yüz elli T L yerine on T L. İkili ve tekli yastık kılıfı yüz yirmi T L yerine sadece yirmi beş T L. Saray çift kişilik battaniye bin iki yüz elli T L yerine sadece beş yüz T L'ye. üç metrelik dokuma kilim iki yüz elli T L'den başlayan fiyatlarla. Halı Sarayı'nda büyük kampanya başlıyor. Evinizin tüm ihtiyaçlarını karşılamanız için Pac Meydanı Dönerciler Çarşısı yanında bulunan Halı Sarayı'na gelmeniz yeterli. Bu fırsat, bu kampanya kaçmaz.